Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar. Canlar, babama geldik, annemle Metan'ı getirdik dedesine, değil mi oğlum? Babaannesine getirdik, değil mi? Metan gezmeye geldi, değil mi? Metan, nasılsın, iyisin değil mi oğlum? İyisin ay oğlum. Bu da benim soruyoruz. Arkadaşlar, kardeşin yok mu? Kardeşin yok mu? Kardeşim kaçıncı numaraydın kardeş?
Ben mi? Ben 4 numarayım.
4 numara kardeşim var arkadaşlar. Bunun arabası yok. Geliyor böyle arada bir yokluyor ama araba olmayınca da sürekli işinde gücünde. Kardeşim Çorum'da oturur. Ondan sonra bu ufak Metan olur. Değil mi Metan? Bir tane daplası var. Şeyma'mız var. Metan.
Ya ne ördün? Durgun kaldın.
Baba, anamla ne ördünüz bugün baba? Anamla ne ettin bir desene.
Aman yok, ya ne boşmadım ya.
Niye?
La kayboldu gitti daha yukarı ya. La hayır.
Bayramgil'in evin üstünde topladım.
Ağır ya. Ben kulağa koyayım yetmiyor ya.
Telefonun yanında yok muydu?
Bak telefonu götürür mü?
Telefon götürmeyeyim.
Götürmüyor mu?
Kulağımda
Kulağıma
Hacı sen işi bilmiyorsun ki bırakıp geleceydin.
Kulağımda cihazı bile çağırın alamam diye.
Ya şu benim, şu anayın telefonu Şey ben telefonda yok herhalde la.
Şarjı diye.
La bayram muhtarın evin üstünden topladık
Ya ben telefon orada.
E tamam da niye adama
işte.
Anayın telefonu yok herhalde benim telefonda.
haber versene gidiken.
Bana biliyor.
Sen çıkma dedim, çamur dedim, hastasın dedim.
Bahar
Tutmuş çalı kesmiş, şeyin ardına bağlamış. Görüyorum araba asfaltta cennete kadar.
Çalıyı kestim, bağladım arabanın ardına.
Nadım alak toplamış bu çok.
Ben bakıyorum yukarı, dolanıyorum, geziyorum. Cephenin başına çıktım tamam ya.
He.
Hah.
Karayı
Türkiye'ye
Daha yukarı kopmuş gitmiş.
kaybettin.
Bulunca kavga ettiniz mi?
Türkiye'ye giderim.
Vallahi dişimi sıktım, bu nice vardı da.
Türkiye'ye giderim, Türkiye'ye. Allah'a çok şükür dengem yerimde. Aklım başımda. <laughs> Gülüyor Allah kurban olayım.
Karayı kaybedeceydin ha.
Girdikten sonra her yere giderim.
Kaybedeceğim, kaybettik, daha kaybedeceğim var.
Ben sana dedim ki az gencken değiştir şunu dedim.
Kaşınmalı. Akıllı ol.
Seninki topal, sen demiştir, ben sağlamım.
<laughs> Hatice duydun mu? <laughs>
Ana!
Anam. Ne, düşünme artık.
Kamera kamera.
Kamera yapıyor ama.
Düşünme.
Kamera kamera çekiyor bak. Sen iyi kızı.
Ne güzel diyor bak seninki topal diyor sen diyor.
Ya işte kamera çekiyor. Onu da öylece tarz et şaşma.
Aman benim dediğim.
He.
Ya.
<laughs> Ya. Derler ki damadını ne güzel eline ne veriyor kaynanası derler.
Sayım.
Vallahi. Yandan pilin bitti.
Şaka yaptım şaka. Lafımı geri aldım.
Ya şaka şaka değil mi?
Lafımı geri aldım.
Alacağım hemen.
He.
Hemen alıyor tabi.
Konuştum.
Bak.
Şimdi
Bileydim konuşma.
derler böyle kaynana bize niye denk gelmiyor derler.
<laughs>
Kızının üstüne kumay
He.
diyen dolu vallahi delidirler. Akıllı bunu konuşmaz. <laughs>
Ya.
Akıllı bunu konuşmaz. Tövbe gözlerimden yaş geldi.
Ne derler, ne güzel damadı ne veriyorlar la baba.
Gözlerimden yaş geldi gülünce günah o da günah.
Değil mi ana? Ne güzel damadın eline ne veriyorlar.
Gayrı konuş. Gayrı konuşturamazsın hiç. <laughs> Gülmeden oldu.
Daha ne konuşacağım?
<laughs> Biraz konuşturayım mı?
Değil mi baba?
He?
Konuşturayım mı? İstiyor musun?
Benim.
He.
Allah'ım yarabbim.
Bak şimdi ismini söylemeyeyim.
Dur bak.
Hacı ne güzel ciğeri aldı. Değil mi? Kızına verdi. Al kızım dedi, şu ciğeri doğra dedi. Ciğeri biz kiminle yedik? İsmini söyleme.
Biz nişanlıyken diye bak dine Keko.
Neyse.
Ya.
Recep dine dine.
Vallahi yedirmem dedim.
<laughs>
Kucaklaşmasın döndü. İsmail'in karısı. Vallahi yedirmem. Bu da dedi ki nişanım.
Ada.
Nişanım dedi sen misin Hatice mı dedi.
Duyuyor duyuyor bura duyuyor.
Vallahi yedirmem sana dedi.
Unuttu bura hep çekiyor çekiyor.
İçersin ne var yani konuş.
Çeksin kim?
He.
Dünyada kim var?
Ha bilemedim
He.
Meta diye gülüyor Meta duyuyor valla. Ne örmüş la bunlar?
Biliyorum.
He?
Metanı diyeyim. Metana diyeyim. Gülüyor Meta.
Oğlum bu halan var ya ciğeri pişirdi. Nişanlısı benim. Getirdi. Oturuyor.
Başka karıyla yediler.
Diyorum gel oturuyor. Yok ben yemem. Yemezsen yeme dedim. Bir yiyen bulunur. Allah Allah öyle değil mi?
Benden önce oturdu ne öreyim?
Yabancı değil o da.
Sen misin nişanlın ben miyim diyorum ama karı yüzsüz
O da kaynanam sayılır.
Yok artık bak.
gitmedi. Ben de
Öyle.
Millet dedi
sinirden yemedim oturup da.
O da kaynanam sayılır.
kalabalaşmadan dedi.
Ne olacak sanki değil mi hacı?
Millet dedi kalabalaşmadan dedi babam. Şu ciğeri ver dedi hacca kavursun da eliyle ikisi yesin dedi.
Baba aklı başında olsa gider de otur benden önce o yerim işte.
Vallahi yedirtmem onlara.
Yedi işte ne güzel. E sen de oturup yeseydin.
Yediniz ikiniz. Ben yemedim.
O da bir güzel dedi ki nişanım sen misin Hatice mi dedi.
Ben okeledim çıktım bıraktım savuştum gittim.
Vallahi yedirtmem.
O kadar yemedim.
He okeledim yemedim ben.
Ya demirleri dedi kabak çiçeği gibi attım.
Yedim.
He.
Vallahi İsmet emmi gitmiş halının arkasına sakla.
<laughs>
Vay vay.
Gelsin gelsin. Büyüse kendi gelir ya, büyüsen değil mi?
Aslan yavrum. Ah. O bana evin borcunu bitirsin.
Arabalar var nasıl olsa.
Yarın ne tatlı pişirdin yeşil fasulye.
He, bir tencereydi tek başıma yedim bak. Bu senin hakkın. Yersin ha ana.
Ney la?
Anam sever.
Ney la?
He?
Neyse.
Ah, anamın hakkı bu. Anama gittim ben. Bu anam.
Bardaklarımızı neye koyalım?
Ne yapıyor madımağı ne diye?
Madıma elime aldım diye şu metanın, şu cumalinin, şu havanın değil diye saydım diye. Babam da diyor ki Hatice'yi unuttum sen.
Neyse he, madımak bir pişirim, madımak alırım
He he. Dur onu sıyırıp dur.
Olmuş şunu bidona koyacağım.
ben. He?
He?
Bizim buranın madımağını hiçbir yer tutmuyor ya.
Ha şunun kaldı sana bak.
Bizim madımak aynen aynen.
Çimenden başka bir şey yok.
Ne?
Madem Allah ben topladım bu ona ha ya.
Babam maşallah yine
Ay diyeceğim oğlum.
Ya.
yapmış. Diyeceğim de kıymaymış.
Çimen var, çimen başka bir şey yok. Bayram gülün ön şunu topladım.
Ayna ciğer sandıydım değilmiş.
Motor yolu var. Bu olsa taksi bile çıkıyorlar.
Kekola. Bir gün boş olduğun zaman beraber şurayı bir boy yakla.
Ne diyor?
Bir tamirattan geçirek. Boya benden korkma.
Hatice ben yapacak bir şey yok değil mi kızım?
O ya.
Hı? Yok anne.
Bardaklarımız şurada.
Onu bir cuma günü.
Öyle.
Hangi gün izinliyiz?
Belirleyek de.
Çay bardakları şurada, kutusunda.
Aa. Ha, bunun başörtük mü?
Hı?
Başörtük mü? Ali bir bak lan.
Yoksa bura
Yanmıyor mu?
Ha.
şu çatlayan yerleri bir onaralım.
En fazla yanan şuraya iyi yanar.
Keko, şunu bir yakaladım, yakamadım lan.
He. Yanar.
Niye yak çaktım da yakamadım, bir yaksana.
Hı.
Ha?
Allah Allah.
Dur yanar.
Açık herhalde, açık.
Açamadım.
Elini yakın.
Dur.
Aç da aç da.
Alın alın.
Kafası örtük herhalde Recep. Başı mı örtük?
Hangisi yanıyor bir şey?
Tüp ne bitmedi ay. Ana tüp.
Açık değil tüp ya.
Açmadı, açmadı. Ha.
Açık oğlum.
Aç.
Artık niye yanmadı?
Şu. Dur.
Şu büyük yeri hangisi? Ha.
Ortası ha.
Heh.
Ha.
Hatice.
Şunu kapatayım mı?
Bak yağ var orada.
Kapat, kapat, kapat.
Ha sırası.
Kapat.
Demliği koyuyor. Kapatma da demliği koy. Çay Bardaklar orada.
Çayı fiki çabuk. Getir de yapak da çayı.
Çay demin attın hayır.
Çayı, he he çayı.
Onu da şuna mı yakar?
<clears throat> Şunu azıcık tuzlayayım ben. Tamam.
Şunda yakar çayı.
Çayı he getir de. Tuz, sen benim kapıya bak. Şekerle tuzu karıştırıveriyorum.
Şey mi yedirebilecek?
Gerçek. Benim de tansiyon batıyorum da. Olur ne olur.
Yeter biraz da kendimiz atarız. Tuz az, az koy.
Tamam. Ya ısındı mı ki?
Yok daha ısınmaz.
Biraz ısınsın.
Öyle öğrettim ya la.
Yaşlılık ne zor değil mi? Allah.
Gece sahura kalktık.
Biz onları yaşına kadar kokunu çıkarır.
Dedim ki melemene dedim ben yapayım dedim.
Tuz yerine limon tuzu al.
Ezan vakti yaklaştı.
Şunu şuraya bir koysana.
Hı?
Şunu şöyle elimi yiyeceğim. Şuraya bir koysana.
Ondan sonra
Tam yemek yiyeceklermiş. Anam şey yapmış.
dedi
Ne yapmış?
Koydu şunu da yemeğe dedim. Şey kızartacağım dedim.
şey yaptı.
Et kızartacağım.
Sen tut tuzun kapağına
Aha ya. Yemek.
Neyse bir ellerini yıka. Bırak orayı.
Baksana.
Bırak, bırak orayı. Elini yıka.
tuzun kapağına limonu kiri koy.
Elini yıka.
Limonu kiri kapakların yeri değişmiş. Hani ben de hiç bakmadım.
Karışınca
İyi dedim. Tuz dedim.
Limonun kapağıyla tuzun kapağı değişik ya.
Limon tuz.
İyi dedim la bu tuz dedim. Ondan sonra hiç bakmadım bile. Attım limonu. Limonumuş o da ince. Aynen tuz gibi. Ondan sonra zaten ezan vakti de zaten yapsalar bir daha yemek yapma şansı da yok. Ezan vakti zaten yaklaşmış. Ondan sonra
Şunu kararsa şunu.
şeyi sura bir daldırıyorlar. La bu ekşi. Dedim domatesin ekşisinden bu.
<laughs>
Ondan sonra yengem dedi ki la dedi yoksa dedi limon tuzu mi attın dedi. Aha dedim şundan attım.
Hatice mi dedi?
He. Aha dedim şundan attım dedim. La bir dilimi değdiydim.
Limon tuzu.
Yeni mi yaptın bu yıl?
Limon tuzu. Lan o be ta daha o zaman.
Evet.
Ne bu yıl bekardık ta o zaman. Ama
Hatice yağı koydun yanıyor sabahtan beri.
Yıkancı şey bağırdan mıyız?
limonlu limonlu dediler ama limonlu limonlu dediler ama sıyırdık.
He.
Tabak bitti.
Yedik yani onu diyor ha.
Yedirdim lan iyi yemiyorlar.
Yoksa aç kalacaklar diyor ha.
İsterse yemesinler bana ne?
Ne yapacaklar? Mecbur yemek zorundalar ya.
Vallahi limonlu limonlu bir güzel yediler ki var ya. İsterse yemesin.
Aslında demir şeye sıçramaz bir yolu da ufak ufak koyarlar.
Şey yapmış.
Hadi bir.
Çok doldurmuşsun çok.
Olsun. Düşüyor ara. Düşüyor diye mağara.
İstiyor musun?
Düşersin. Arkadaşlar vallahi. Dün kardeşim vardı, kaynımgil vardı bir orada. Öyle çörek derken inan ki yoruldum. Bir de burada ayağımın şu üstü şişmiş abi. Üstü vallahi çamaşır, bulaşık, yemek derken bir de dedik
İşin zor vallahi. Allah'tan bahçe çamur da bahçeye giremiyor arkadaşlar.
buraya gelelim dedik arkadaşlar. Hem anneme dedik ziyaret edek dedi. Hem de Ali sağ olsun kardeşim araba yok hadi dedi. Babana götüreyim gidelim dedi. Bize geldiydi kardeşim. Böyle işte arkadaşlar günümüz vaktimiz bu şekil. Allah izin verirse soframı da şöyle hazırlayayım. İyi oldu. Hem kaç gündür şey yapamıyor bir iki gündür. Arkadaşlar boş bırakmıyoruz ama buraya da soğan.
Lan.
Ben de diyorum ki şu tepsiyi alayım.
Metehan'ı al al tepsiye.
Al al onu al.
Metehan'ın uykusu geçsin ağzına vereceğim. Uyukluyor.
Ama
Uyukluyor, uyukluyor. Uyuyor.
Bir de, bir de, bir de az al. O yemeyeceğim bunu.
O yer yer evet.
Al ha. Olur mu?
O yiyor o. Onda sıkıntı yok onda.
Ha, şurada peçete var Recep. Poşette peçete var.
Sanki küçük çocuk değil ya.
Koca adam değil mi? Ama bir dinacık yere oturuyor ufacık.
O yer yer. Küçük çocuk değil ya sanki. O adam.
Kaşık yok.
Yardımcıyı bul canım. Hadi oğlum.
Böyle otur oğlum, böyle otur. Ha. Yok.
Dışarı ineğini açmadım diyeyim Metehan.
Hı?
Metehan'a dışarı ineğini açmadım. Ana, şunun fazla tuzu yok.
Tamam tamam.
Fazla tuzsuz. Baba, bunu aldım atacağım ben. Keko tuz.
İyi oğlum, domatese tuz atma da.
Attım attım.
Keko.
Ha.
Atma fazla. Şş, alo.
Oraya bak hele baba.
Hadi. Recep fazla tuz atma. Anamın tansiyon var, ben attım üstüne aldım.
Hayır Recep döker, sen de bir serbest otur kız.
He vallahi bunu aldım. Aha bilek git. Ya damar. Gördün mü hırt etti.
Etme.
Ne
Damar damar hırt etti. Demliği tutamadım.
E niye bırak sen ne diyeceksin?
Tut. Tut lan, damar çıktı üstüne gene.
Onu adamla dolar.
Yo yo damarım çıktı.
Al.
Damar damar üstüne çıkıyor.
E tamam da sen niye? Ben dolduramıyor muydum?
Ne bileyim ben aman. Ben bu kadar kötü mü oldum ya? Ben böyle miydim etme?
Acaba niye öyle oldu?
Ben böyle miydim diyorum. Bir demliğe koyamadım.
Benim bardağım bir dökme Recep.
He?
Şimdi içmeyeceğim, bir bardak içersem içerim, içmezsem içmem.
Koymadım. Ben içeceğim dedi.
Metehan sen çay içecek misin?
Koy babası.
Şey o zaman ama şu kulplu bardağa çok az bir şey koydum. Tamam.
Tamam.
Ben ona şimdi biraz üzerine su koyarım, ona soğuturum.
O bebek mi?
Yok öyle sıcak içiyor.
Koca bebek değil mi lan?
Yeter yeter yeter.
Ben ona bir de biraz da su koyayım.
He oncağız koyarsan onda bir şey yok. Oncağızda ne var?
O bebek değil, o bebek olur mu ya?
Yoruldum vallahi, ayaklarım şişti. Böyle mi olacak benim halim?
Arkadaşlar bize afiyet olsun. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur.
O niye su çekmedi?
Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Neye baba? İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.